Evet arkadaşlar, Alparslan'la Bursa'ya gidiyoruz. <laughs> Güneşe ben bakamıyorum da pek kendimi çekmiyorum. Ne yapacaksınız Bursa'da Alparslan Bey?
Ben dedim ablama doğum günü kıyafeti bakacağım. Sürpriz değil ama.
Esma'ya doğum günü kıyafeti falan bakacağız. Biraz da oğluşumla vakit geçirip gezeceğiz. Alparslan'ın ilk geldiğimizde taşındığımızdaki arkadaşıyla buluşturacağım onu. Bugün Alparslan'a bir gün ayırdım. Bugün Alparslan'ın günü. <laughs> Bir de dans yaparsın değil mi arkadaşın yanında?
He? He?
Arkadaşlar Bursa'ya geldik.
Oh my god, gelmez olaydı.
Şimdi ilk işimiz <laughs> Alparslan yürümeyi hiç sevmiyor bu arada, o yüzden öyle söylüyor. Şimdi ilk işimiz Esma'ya doğum günü kıyafeti bakmak olacak.
Sonra yemek.
Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra da Alparslan'ın arkadaşının yanına gideceğiz. Arkadaşının annesi benim arkadaşım. Bursa'da görüştüğüm kişiler. Burada çevrem çok ama Gemlik'e gittim ne akılla.
Arkadaşlar kent meydanına gelmiş bulunmaktayız. Kent meydanı burası.
Burası Alparslan'ın oynadığı yerler.
Tamam.
Şimdi önce ablana kıyafet bakalım bence. Enerjimiz varken. Biraz bağırarak söyle.
Evet.
Evet arkadaşlar de.
Evet arkadaşlar kent meydanına geldik.
Bura neresi?
Kent meydanı.
Ama neresi?
Bursa.
Sevdin mi Bursa'yı?
Hayır ama kent meydanı.
Buradan sonraki yer neresi olsun? Gideceğimiz? Hangi il olsun?
Sivas.
<laughs> Alparslan. <laughs> Yoruldun mu?
Tanımaz.
Ablasına bir hırka alabildik. Nereye? Yemek mi yiyeceksin? Daha çalışmadan yemek istiyorsun sen de.
Ama ablam çok kötü. O niye geldi ben gelmedim?
Çünkü ablanın önemli işleri var.
Bak hadi.
Ablana buradan hediye almak ister misin?
Ben kendime hadi.
<laughs> Üfürük al. Ne alacaksın?
Anne bir dakika.
Alparslan, seni ablanın poşetlerini taşı diye getirdim biliyor musun? Aldıklarımızı videoda gösterelim.
Anne söyle.
Riske girip bir şey alamadım arkadaşlar. Hiçbir şey beğenmiyor. Hiçbir şey. Bursa'yı alt üst ettik. Esma'nın istediği hırkayı bulamadık. <laughs> Niye öyle bakıyor? Öyle bakma, korkuyorum. Gerçekten her yere baktık, her yere sorduk, herkesi sorduk.
Marcelo.
Ama hiçbir yerde bulamadık. Şimdi aşağı mağazalara da bakacağım.
Marcelo.
Yapacak bir şey yok. Sırf o hırka için geldim. Mecbur o uygulamadan sipariş ederiz bulamazsak da. Ne yapıyorsun sen? Çok fena. Diyor ki anne bunu kapak fotoğrafı koy diyor. Koyayım mı? Gel bir de selfie yapalım. Arkadaşlar bu AVM'yi biliyor musunuz hangi AVM olduğunu?
Kent meydanı.
Ay Alparslan sağ ol, her şeyi bilgilendir. Hangi AVM'yi tavsiye edersiniz Alparslan Bey insanlara?
Kent meydanı.
Biz bunu seviyoruz değil mi? Nedense Allah tarafından.
Kent meydanı.
Arkadaşlar lavaboya geldim. Alparslan'ı dışarıda bırakamadım. Çünkü küçük adam o daha. Biraz büyüyünce. Bastın mı ona? <laughs> Bakayım.
Hı hı. Bismillah dedim ama.
Ama ben başka bir şey diyordum.
Ne diyordun?
Neyse bir şey olmaz.
Ne diyordun?
Tekrar başlarım.
Bu kombin yaz kombini ama ben <laughs> zıtlığına kışın giydim ama gerçekten no no no. Anneciğim çalışmayana binmişsin.
Ona bineyim o zaman.
Gel ona bin.
Keşke o da çalışsın. Çalışıyor.
Motosiklet hayalin olmasın, tamam mı sevdiğim?
Olmayacak ki, ben motosiklet kullanamıyorum bak.
Çal.
Bak anne.
Ay düşersin. Bakın.
Bunlar şey. Şey bunlar Lego.
Senin beğendiğin bir şey var mı buralarda? He? Bak bir sürü çeşit var. Hadi orada çeşit yoktu.
Bu.
Ne kadarmış? Zaten o aldığımızın abininmiş. Niye demedim? Ben senin diye almadım. Alparslan.
O zaman ölürsün.
O abininmiş. Alparslan nereye gidiyor?
Yemek yiyeceğim. Ne?
Alparslan, mutlu oldun mu anneciğim? Afiyet olsun.
Çok güzel. Evet.
Sana en sevdiğim şeyi ısmarladım. Çok acıktın mı?
Teşekkürler. Ne?
Çok acıktın mı? Bu arada seninle hiç baş başa gelmemiştik değil mi Bursa'ya?
Evet.
Abinle geldim, ablanla geldim.
Babamla da.
Babanla zaten hep geliyorum.
Hı. Yok geldik. Geldin ki.
Ama seninle ben baş başa gelmedim.
Geldik. Doğum günümde.
Doğum gününde Gemlik'teydik.
Hmm.
Bursa'ya geldik mi ki? Gelmedik. Afiyet olsun.
Birinci kere. İlk gelişim.
Tamam sen konuşma, ben senin adına konuşurum. Afiyet olsun.
Yemek yiyoruz. Asmış. Çadar.
Alparslan'la. Senin var mı? Arkadaşlar güya Esma'ya elbise aramaya çıktık. Riske girip elbise alamadım. Biz de karnımızı doyurak. Orada bakarız artık. Burada hep alacaklarımı beğenmez diye korktum. Sadece beğeneceği şeyleri alabilmeye çalıştım. Şimdi en sevdiği şeyi çok yediği için midesi bulandı arkadaşlar.
<laughs> Ben görevimi yaptım. Onu seviyordun, yedirdim. Şimdi arkadaşına götürüyorum seni. Hazır mısın?
Evet de anne şey oraya gidelim, oradan kim?
Hadi hızlıca metroya. Tamam, nerede istiyorsan oradan gel. Ne? Bedo'yu da evde bıraktık. Bedo seni özlemiştir ha. Şimdi metroya bineceksin. Alparslan iyi ki biz burada yaşamıyormuşuz anneciğim. Çok kalabalık burası.
Video mu çekiyor?
Evet Ayşe. Aa, ne haber? Arkadaşlar Alparslan'ın takipçisi. Var mı bir Instagram'a bir şey adresin? Çabuk söyle.
777 alttan tire Batınç 2.
Koşun koşun hadi girin girin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Alparslan'ı hatırlarsınız. 22'de vlog çekiyordum. Şuradaki kursa götürüyordum. Hatırladın mı oğlum?
Aha.
He? Gel bu tarafa gel. Sürekli yürüdüğümüz yollara gel.
Ben burada biliyorum.
Hatırladın mı burayı?
Burada polis şeyi var.
Evet, polis arabası olur her zaman.
Polis arabası var.
Polis merkezi var. Geç bakayım geç.
Ama koyda.
Arkadaşına az kaldı arkadaşlar. Metrodan indik, şimdi gidiyoruz. Arkadaşına şimdi Alparslan bir şeyler alacak.
Bu ve bu.
Anneciğim dikkat ederek al. Bence bunlardan al sadece, onlardan alma.
Hı, zaten bunlardan oldu.
Tamam, o cipsoyu bırak yavrum.
Ama Fenerbahçe orada burası.
Cipsoyu bırak yavrum.
Bak Cipso bu mu?
Cipsoyu bırak. Evet, cipsoyu bırak sen.
Hangisi? Bu mu cipso?
Evet, başka bir şey al. Onun yerine başka al.
O zaman
Şunlardan başka. İçecek al. Şu turuncuyu al, seviyorsun.
Bu kötü bu.
Ha.
Abi ne alalım?
Aferin. Hı, tamam gel.
Amigo.
İçecek de alalım.
Amigo.
Hadi gel bakayım. Kekler falan o tarafta. Bu tarafa gel.
Anne geri sarılmış gibi oluyor değil mi?
Evet, geri sarıyoruz. Buradan bir şeyler alacağız şimdi arkadaşlar. Eve geçeceğiz şimdi. Bakalım Alparslan'la Muhammed seneler sonra ne yapacaklar?
Ay.
Sarılalım. <laughs> Kavuşturdum sizi. Ay sen ne güzel büyümüşsün teyzem. Gel öpeyim seni. İki arkadaşı buluşturdum ama onlar bir şey oynuyorlar şimdi. Ne oynuyorsunuz?
PUBG.
Normalde izin vermiyorum ama arkadaş arkadaş oynuyorsunuz diye bir şey demiyorum. Bunu YouTube'a atacağım Muhammed, izlersin kendini. Tamam?
Tamam.
Abone olmayı unutma.
Ha diğer
Abone olun ve beğeni atmayı unutmayın.
Muhammed'e yorum yapın arkadaşlar. Yakışıklı mı? Nasıl buldunuz Muhammed'i? Alparslan'ın en birinci arkadaşı yakışıklı mı deyince.
Abartma. Odin almaya gidelim.
Yakışıklı mı deyince niye böyle <laughs> ayağa kalktın? Hangisi daha güzel oynuyorsunuz?
Ha?
ikimiz.
Kim var o, Alperen mi o?
Evet.
Ulan Alperen'i de mi alet ettiniz?
<laughs>
Alparslan sen niye öyle borçlu gibi oturdun, alacaklı gibi?
Hayır.
He?
Niye öyle oturdun? O battaniye üstünüzü örtün hadi.
Bilmiyorum ki. Ben üşümüyorum ki.
Birazdan kalkıyoruz, ayrılıyoruz.
Neden?
Hayır.
Biraz şarjında olsun.
Kaç?
Muhammed'e veda ediyoruz.
Yuu.
Muhammed üzülme tamam mı biz gidince? Biz aynı mıyız? Özlemiş misin bizi?
Aha.
Biraz çektireyim de. Arkadaşlar ben bunları buluşturdum mutlu olsunlar diye. Bunlar birbiriyle PUBG oynuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Bir sorun bakayım.
<laughs>
Anne.
Siz PUBG oynarsınız ha? Siz PUBG oynarsınız ha? Siz PUBG oynarsınız ha? Bakayım. Aa bir bakayım sen kim?
Anne gıdıklıyor abi.
Hangisi daha güzel? Ben hangisiyim?
Sen hiç... Anne.
La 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 la. Ana bu kız mı la?
Anne.
Aha öldün ya lan. Allah ölme. Allah ölme.
Ölmem ya.
Anne.
Allah'ım kafasına vurdu çünkü.
Ay.
Bir şey olmaz.
Yat.
Anne. Ya.
Az bir daha baba çek.
Anne ne yapıyorsun?
Az bakayım neredesin? Aa arabayı çarptın. Allah seni kahretmesin.
Anne ne yaptın?
Neyse tamam ya oynayın, ben size karışmayacağım.
Ya anne.
Oh çektirmedim.
Hak ya. Yine oynuyor. Yine oynuyorlar. Tamam kalkın kalkın yukarıda oynayın kalkın. Yukarıda oynayın hadi.
Benim orada bot var.
Tamam yukarıda oynayın.
Bot işte, ben botu öldürecektim.
Yukarıda oynayın. Oynasana oğlum.
Ya abi.
Ya Destan.
Oh. Ya anne kapandı ya.
Ben bugün pilav.
İyi oldu size. Videoyu bitirelim.
Koçari var bugün.
Ama ben onu sonra izleyeceğim. Nasıldı bugün, iyi miydi? Mutlu oldun mu?
Güzeldi. En güzel oldu misafirlikte.
Değil mi? Bak o kadar da gezdirdim, yedirdim.
Anne PUBG oynamak yasak mı?
Yani çocuklar için uygun değil bence. Aslında büyükler için de hoş bir şey değil.
Yo, kötü bir şey değil ki anne.
Kötü bir şey.
Değil.
Esma, korkumuzdan sana elbise alamadık. Çünkü giymezsin, uzak yer. Alparslan'ın elindeki Alparslan'la benim hediyem. Alperen'in elindeki Alperen'le babanın hediyesi. Önce Alparslan'la benim hediyemi aç.
Bakın kalp.
La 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 la.
Alperen sen de ver anneciğim babanla senin hediyeni.
Nerede Alp?
Doğum günü hediyeleri.
Yırt işte ya.
Dur bakayım beğenecek misin? Alparslan ablanın yanına geçin.
Ay gözüm.
Ya hadi yapma.
Biri Kolye ben, küpe Alparslan.
Anne, anne.
Nasıl? Nasıl?
Bakayım. Dur bir dakika.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Bir de şu var.
Teşekkür ederim.
O da küpe. Ona uydurdum.
Anne, anne bak.
Gel bakalım. Çok teşekkür ederim.
Adı Esmeyerim.
Evet. Elbise alamadım çünkü korktum giymezsin diye.
Gece oldu.
Ha, ben de buradan tutuyormuşum.
Ha.
Bu çok güzel ya.
Beğendin mi?
Anne artık şef olunca bunu takalım.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten beğendin mi?
Alperen, Alparslan, Nine değil.
Evet. Bak bir dakika.
Bravo.
Bir de pijamayı takım alacaktım. Ama sen takım giymediğin için alt aldım sadece. Doğru düşünmüş müyüm?
Evet.
Hiç üstünü giymiyorsun çünkü pijamaları.
Kiraz kiraz.
Pijamanı beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Vani.
Anne, anne.
Burada da videoyu bitirelim.
Videomuzu arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı
Unutmayın.
Bu video Alparslan'dan sorumlu arkadaşlar. Beğenirseniz Alparslan'ı beğenmiş olacaksınız. Yorum yaparsanız Alparslan'a yapmış olacaksınız. Eğer yapmazsanız da canınız sağ olsun.
Bu video çok beğeni gelirse bunun aynısını bana da çekeceksiniz.
Ama şu an nasıl?
Benim doğum günümde herkes PUBG indirip oynayacak.
Reklam yok bu arada.
PUBG reklam değil.
Esma pijamanı beğendin mi gerçekten?
Ama güzel oyun arkadaşlar.
Hadi bir el sallayın, videoyu kapatalım.
Görmezseniz.
Allah'a emanet olun.
Bay bay.